Powerful, I'm motivated, smoking dope, now I'm faded. I'ma blow, I'ma make it, I'ma show.
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Yani bayağıdır oyuna ara verdim. Silkroad'a ara verdim. Tabi işler, güçler yoğundu bu arada. Şimdi öncelikle arkadaşlar, yakın zamanda olan depremde hayatını kaybeden, orada yaşayan, beni tanıyan bütün dostlarıma çok geçmiş olsun diyorum. Yakınlarını kaybeden dostlarına da Allah rahmet eylesin. Allah sabırlar versin. Rabbim inşallah kimseye bir daha böyle acılar yaşatmaz. Çok zor bir zaman, öyle söyleyeyim yani. Yaşayan bilir, yaşamayan için sadece bir muhabbet, başka hiçbir şey değil yani, öyle söyleyeyim. Allah yardımcıları olsun. Allah yar ve yardımcıları olsun. Allah'ım hepsine yardım etsin. Kayıpları olanlara Allah rahmet eylesin. Beni soracak olursanız ben bayağıdır ara verdim oyuna. İşte o dönemde iş güç bayağı yoğundu. Eve girip gitmelerim sıkıntıydı, öyle söyleyeyim. Eve fazla gelemiyordum. Tabii tilkinin dönüp dolaşacağı diye bir laf var. Tekrardan oyuna ara veremedik. Tekrardan bir oyunun içine girdik. Şu anda Tietis serverındayım. Öyle takılıyorum, vakit geçiriyorum. Yine böyle bir ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani öyle işten fırsat bulduğum zamanlarda oyuna bakarak yine bir aktivite yapmaya çalışıyorum. Tietis serverında bir parti var benim böyle. Kendi partim, maksat hem görev yapsın hem level alsın. Bir warrior char yaptım arkadaşlar. Yani çünkü önce bir Çin char yapacaktım. Düşündüm yani Çin char'ın sonu yok. Yani ne yaparsın? Euro char hep baskın kalıyor. Ondan dolayı Euro char yapmaya karar verdim. Yani Euro char yapma yolunda gidiyoruz bakalım. Serverda zaten genel sağlam olan insanlar hep Euro olduğu için Euro yapmaya karar verdim. Artık eskisi gibi hırs yok ama yine bir video içeriklerine başlayacağız. Aktivite. Ne yapabiliriz? Bakacağız duruma göre. Ama bir Silkroad'dan ayrılamıyoruz, öyle söyleyeyim yani. Hep hani diyor ya, alıştık bir kere, ne kadar da ara versen hani illa bunu oynamasan bir oyun oynuyorsun, PUBG oynuyorsun, XP oyun oynuyorsun. Private oynayanlar private oynuyor, TR oynayanlar TR oynadı. Bizim öyle alışkanlıklarımız da yok. Dönüp geliyoruz Isro'ya, dönüp geliyoruz Isro'ya. Ondan dolayı TTS'te devam ediyorum. Bakalım. Buradan artık içerikler çekmeye başlayacağım. Yavaş yavaş işten fırsat bulduğum zamanlar sohbet, muhabbet. Sonuçta bir iş güç var. Yoğunum. Ama fırsat buldukça YouTube'a ara vermemeye başlayacağım. Hani hem muhabbet hem sohbet. Arayı açmaya gerek yok. Bu kadar arkadaşlar. Şimdilik ilk videom bu olsun. Zamanla işte yavaş yavaş içerikleri arttırırız. Sohbetimiz, muhabbetimiz bol olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir başka içerikte inşallah beraber olacağız.